Behçet hastalığı özellikle ülkemiz topraklarında ve özellikle Orta Asya ve Uzak Doğu ülkelerinde sıklıkla görülen bir romatizma hastalığıdır. En önemli özelliği genç yaşlarda ortaya çıkan tekrarlayan oral aft dediğimiz ağız içinde yaralar ve bazı hastalarımızda genital bölgede ağızdaki afta benzer yaraların ortaya çıkmasıyla karakterize bir iltihaplı romatizma hastalığıdır. Bu hastalığın en önemli özelliği damarlarda iltihap dediğimiz vaskülit adı verilen bir özel duruma yol açması sebebiyle özellikle genç yaştaki insanlarda çok çok daha önem arz etmektedir. Bu hastalık seyri sırasında her tür damarda iltihap ortaya çıkarak çeşitli lezyonlar, deri lezyonları ortaya çıkabileceği gibi akciğer damarlarında baloncuklaşma veya damar tıkanıklıklarıyla kendisini gösterebilen, bu bacak damarlarında olabilir, her seviyedeki damarda olabilir, bir pıhtılaşma ile kendisini gösterebilen sorunlara yol açabilmektedir. Hastalık aynı zamanda eklemlerde de sorun meydana getirebilmektedir. Bunun dışında toplumumuzda da özellikle bilindiği üzere körlük sebebi olabilecek görme sorunlarına yol açabileceği için de erken tanı ve tedavinin öncelikle yapılması gereken özellikli bir hastalıktır. Ülkemiz topraklarında çok sık görüldüğü için ve özellikle ağızda aft sorunu çok sıklıkla karşımıza çıktığından dolayı bu hastaların behçet hastalığı açısından mutlaka değerlendirilmesini tavsiye ediyoruz. Her aftı olan insan behçet hastalığı olmadığı gibi her hastada bütün organlarda veya sistemlerde bir sorun ortaya çıkacağını beklemememiz gerekir. Bazı hastalar mukokutanöz dediğimiz sadece deri ve mukoza bulgularıyla giderken belli bir grup hastada bağırsak tutulumu, hatta nörolojik tutulumlar da ortaya çıkartabilmektedirler. Burada hastanın en önemli yönlendirici semptomu ağızda aft olduğu için beraberinde eklem sorunları ki bu özellikle sabahları eklemlerde hareket kısıtlılığı, şişlik, kızarıklık olması veya bacaklarımızda nohut, ceviz büyüklüğünde ağrılı, kırmızı renkli döküntüler ortaya çıkması veya herhangi bir damar tıkanıklığı ile beraber ağzımızda aft ortaya çıkması veya genital bölgemizde bir tür ülser adını verdiğimiz yarayı görmemiz durumunda mutlaka behçet hastalığı açısından değerlendirilmek amacıyla romatoloji bölümüne gelmeniz özellikle tavsiye edilmektedir. Çünkü erken tanı konulamayan veya gözden kaçan hastalıklarda kalıcı hasarlar ve hayati riskler ortaya çıkabildiği için bu tanının konulması veya dışlanması çok önem arz etmektedir. Tedavilerde kişiye göre değişmektedir. Kolşisin temel ilacımız olmakla beraber yeri geldiğinde kortizonlu veya immün sistemi baskılayıcı ilaçlar da kullanmaktayız. Ancak dediğim gibi her hasta kendi bazında değerlendirilmeli. Tanı net bir şekilde ortaya konulduktan sonra kişi bazında tedavi yönlendirilmelidir. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.